Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Evet, 4 numaralı Murat Ağa yaklaşık 5-6 boy sonra koşuya başladı. Koşunun liderliğini içeriden 11 numaralı Milagra almaya çalışıyordu. Şimdi en dıştan yüklenip geldi 8 numaralı Dash, rakiplerinden liderliği aldı. Az farkla Dash öne geçti ikinciliğe. 10 numaralı Jasper sokuldu. Üçüncülükte 9 numaralı For the Last Time var. Bunların dışından 5 numaralı Tonight Gamer önlere sokuldu ve safkanlar bu sırayla son 800'e girdiler. 10 numaralı Jasper az farklı öndeydi. Şimdi dışarıdan 5 numaralı Tonight Gamer yüklendi geldi ve rakibini 5 numaralı Tonight Gamer yakaladı. İçeride 10 numaralı Jasper var. Daha sonra 8 numaralı Dash bir boy kadar geride. 7 numaralı Anadolu Alevi. Daha sonra 1 numaralı Batmacı Okan içeride, 9 numaralı For the Last Time sırasıyla Taylar virajı döndüler. 5 numaralı Tonight Gamer az farklı önde. Dışından 8 numaralı Dash'in atakları var. Daha geriden aralardan 1 numaralı Batmacı Okan çıkmaya çalışıyor. Son 200'e yaklaşılırken 8 numaralı Dash öne geçti. Daha geriden 2 numaralı Blue Sea Wind'in de atakları var. 1 numaralı Batmacı Okan şimdi rakiplerini yakaladı. İçeriden de bu metrelerde 6 numaralı Tarsus Rüzgarı gelmeye çalışıyor. 1 numaralı Batmacı Okan önde, içeriden Tarsus Rüzgarı geliyor. Batmacı Okan önde. Batmacı Okan kazanıyor. 6 numaralı Tarsus Rüzgarı ikinci, 2 numaralı Blue Sea Wind üçüncü, 8 numaralı Dash de dördüncü oldu. 1 numaralı Batmacı Okan Kadir Demirel'le kazandı.